Aren Haber'den hepinize merhabalar. HDP'nin tutuklu eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın danışmanı Zınar Karavil, sosyal medyadaki bazı hesaplara karşı takipçileri uyardı. Zınar Karavil, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Arjin Demirtaş 21 adıyla paylaşım yapan kişinin Demirtaş ailesi ile alakasının olmadığını duyurdu. Zınar Karavil, Arjin Demirtaş hesabının Arjin Demirtaş 21, Demirtaş ailesiyle hiçbir akrabalığı yoktur. Arjin Demirtaş hesabından gelen herhangi bir yardım talebini dikkate almayın. Demirtaş ailesinden kimsenin böyle etik dışı bir şey yapmayacağını zaten bilirsiniz. Yine de belirtmek istedim ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.